Kim çıkacak? Sen gel abi.
İnziva.
İnzivaya çekileceksin beni gördüğünde ve içinde kaldığın kör düğümle ve sen öldüğünde kabrine ben gelmeyeceğim. Kusura bakma demiyor. Eyyo eyyo, değiştir kelimeyi.
Hapishane.
Hapishanede kalacaksın yani Alcatraz. Kendi mezarına hortlayıp mezar kaz. Ondan sonrasında cesedini gömen sansar olacak. Ne olacak? Gül misali cesedinse solacak. Gebereceksin her bir daim, söyle abi sen de.
Korku.
Korku içinde kalacaksın, bende tek bir sorgu. Ne olacak ki, uykun mu geldi o zaman çek git. Bende bit bitmez ve saçındaki bitler pislik herif defol git. Ben rap yapıyorum burada.
Cinayet.
Cinayetime kurban gideceksin ve tek rivayet. Bende kaldı metanet yok, haydi sabret. Cinnet geçirmek üzereyim, liriklerim bende.
Lirik.
İliklerini kopartacağım ağzına verip de.
Flow.
Flow'ların karşıma çıkacak, gel de beni kov. Ondan sonrasında senin lirikler şulov. Yüz bilmem kaç B P M saçmalama lan. Götür ne?
Cinayet.
İkinci cinayetim bu. Sen seleş olacaksın. Kaç param var lan? E beşte beleş olacaksın.
Serseri.
Serseri misin nesin? Keser de keserim. Ondan sonrasında rüzgar misali eserim.
Kurşun.
Kurşunları sıkacaksın kafama ancak şapkan mermisi kafanda yankılanacak. Ondan sonrasında öleceksin aman mezarında yas tutacak ya da pas tutacak sözlerin.
Sömürge.
Sömürgemde kalacaksın, mezar olacaksın. Gebereceksin, sesin gitti, bu iş de bitti.